Evet. Paylaşımı başlat. Gençler merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz gençler? Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, geçen hafta karakter ve değerler eğitiminden ne gördüğümüzü şimdi şuradan bir bakalım önce. Evet. dokuzuncu haftayı görmüşüz değerli arkadaşlar. onuncu haftadayız. beşinci hafta. on ikinci hafta. Evet. Bir dakika, on ikinci haftayı mı işledik biz? Bir saniye. Evet. Yok, on ikinci hafta değil bu. Evet. Evet, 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 evet. Evet. onuncu hafta. Tamam arkadaşlar, İslam ahlakını işleyeceğiz bu hafta. Onu bulmamız, sisteme yüklememiz gerekiyor. İslam ahlakını işleyeceğiz hep beraber. P D F'ini birkaç güne kadar size göndereceğim. WhatsApp'tan size yollayacağım.
Yollayacağım. Hatta bakalım o kitabı isteyeceklerdi, istemişler mi, gelmiş mi? Bir dakika, bir bakayım ben. Tamam, bir saniye. Bir dakika. Mehmet Bey, o kitabı istediniz mi? Ha. E, tamam ama e, öyle değil işte kazına ya. Şu an o kitabın P D F'i lazım. Herkes istiyor. Onun için ben sana getir demiştim. O çocuk kim? O çocuk kim? E, tamam getirsin o zaman. Tolgay halledecek bu işi. Tamam. Tamam Tolgay, ben numarası var mı? Ben de bilmiyorum. Bana numarasını at onun. Tamam. Tamam anladım anladım. Tamam. Tamam. Evet bir dakika. Şimdi ben bu bunun bilgisini vereyim de gençlere onun şey yapsınlar. Evet. Onu yazıyordum da. Dersteyim şu an, sonra görüşürüz. Tamam. Tamam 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 hadi görüşürüz. Sağ ol sağ ol, teşekkür ederim. Tamam. Evet bir dakika gençler, bir saniye şimdi. Evet bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Evet. Şimdi on beş geçiyor. on beş iki geçiyor. Bir dakika. Karakter değerler eğitimi. Evet. Bir saniye. on bir. Evet tamam. Evet aç. Yükle. Evet aç. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım değerler eğitimi konumuz bugün. Karakter kısmını, ahlak kısmını, etik kısmını, İslam ahlakı kısmını falan filan gördük.
Evet. Şimdi burada sıra arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu açıklayayım değerli arkadaşlar. Neden o kitabı ödev olarak size verdim? Önce buradan başlayalım lütfen. Çünkü o kitap herhangi bir okuyabileceğiniz kitaptan size çok daha fazla şey katacak bir kitap. Çok ince bir kitap, küçük bir kitap ama içeriği çok geniş ve büyük bir kitap. Yani şöyle ki, şimdi ahlak ahlak her milletin bir ahlak anlayışı var. Peki bir evrensel ahlak olması mümkün mü dünyada? Böyle bir şeyin imkanı var mı? Bunu tartışıyor o kitap. Bu, bu benim için çok önemli çünkü e, şu anda dünyanın ihtiyacı olduğu, ihtiyaç duyduğu şey evrensel ahlak kurallarıdır. Başka hiçbir şey değil. Şu anda dünyanın ihtiyacı olan şey bu. Tamam mı? Günümüzde A B D'de devlet okullarının çok büyük bir kısmı ahlak eğitiminde karakter eğitimi modeli uygulamaktadır. Karakter eğitimi programı adı verilen resmi ya da özel kurumlar tarafından hazırlanan programlarla hem farklı derslerin konuları bütünleşik olarak hem de program dışı etkinliklerle okullarda karakter eğitimi sürdürülmektedir. Bu model çerçevesinde bin dokuz yüz doksan beş ila iki bin altı yılları arasında devlet desteğiyle uygulanan kırktan fazla karakter eğitimi projesinin sonuçlarını değerlendiren Amerika Birleşik Devletleri Eğitim Departmanı uygulanan karakter eğitimi programlarının çok çeşitli amaçlara odaklandığını belirtmiştir. Ana hatlarıyla bu amaçlar Department of Education tarafından Ulusal, e, Ulusal Amerikan Ulusal Eğitim Birimi tarafından şöyle özetlenmiştir değerli arkadaşlar. Bir, öğrencilerin bilgi, inanç, tutum ve davranışlarını karakter eğitiminin ögelerine göre değiştirmek. İki, okullarda disiplin olaylarını azaltarak disipline ihtiyaç duymadan bir eğitim sistemi oluşturmak. Çünkü kişilerin öz disiplini olursa onların sonradan yeniden disipline edilmeye ihtiyacı olmaz. Üç, akademik başarıyı artırmak. Dört, okul kültürlerini geliştirmek. Ee, arkadaşlar. Beş, e, karakter e, ve eğitime toplumsal katılımı artırmak. Altı, karakter eğitimi çabalarını ev ile bütünleştirerek ailenin katkısını geliştirmek. Yedi, okul ortamını daha güvenli ve olumlu hale getirerek okula devam oranlarını geliştirmek. Sekiz, öğrencilerin karakter eğitimi kavramlarını gerçek yaşam içerisinde kullanma olanağı sunan toplum hizmeti uygulamaları geliştirmek. Ve dokuz, öğrencilerin karakter eğitimine dair bilgi ve tutumlarını değiştirerek projeler, değiştirecek projeler olarak, projeler hazırlamak olarak belirlenmiştir bu hedefler değerli arkadaşlar. Bu amaçlar çok önemli bakın. Bunlar hakkında size soru sorabilirim, onu söyleyeyim. Peki, Ödevinizle ilgili, ödevinizle ilgili şöyle bir şey daha revize etsek ödevi olur mu acaba? O kitabı bulamayanlar için söylüyorum. Ödevi revize edelim mi? Tamam. Bir dakika o zaman. Bir saniye. Bir dakika. Bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniye. Şöyle bir şey yapalım o halde. Bir dakika. Bir saniyenizi rica ediyorum. Allah Allah. Bir dakika. Tamam. Peki, peki. İstediğinizi yapacağım. Evet. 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 İndir. Evet. Kaydet. Peki, tamam. Tamam arkadaşlar, o yine dursun. Biz devam edelim dersimize. Şimdi bir kitap, başka bir kitap indiriyorum. Onu ödev olarak tekrar sisteme yükleyeceğim. Onun hakkında, yani ödev, ödev konumuz o olacak. Onun hakkında bir özet yazıp göndermenizi istiyorum. Ama bu sefer kitap kalın bir kitap. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Heh, tamam. Tamam, dur bakalım o zaman. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dördüncü haftaya tekrar gidelim. Evet. Sınav ödevi haftasına bir daha gittik arkadaşlar. Evet, sınav ödevi diyelim. Evet. Düzenle. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye.
Hayır, bir dakika. Bir saniye, sil. Yeniden sınav ödevinizi yazıyorum. Sınav ödevinizi yeniden yazıyorum değerli arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Ödev ekle. Evet. Sınav ödeviniz. Ödeviniz. Sınav ödeviniz. Ödeviniz. Kınalızade Ali'nin Ali'nin Ahlak-ı Alâi isimli eserinin özeti. En az sekiz sayfalık özetini çıkarıp gönderiniz. sekiz sayfalık özetini çıkarıp gönderiniz. Özetini yapıp gönderiniz. Gönderiniz. Tamam şimdi arkadaşlar. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sadece şu tarihi değiştireceğim ben. Şuradaki tarih değişecek arkadaşlar. Bu on yedisi olacak. Şunu değiştireceğiz. on yedisi olacak. Evet. Kabul edilen dosya türlerini hiç geç seçmeme gerek var mı ki? Bir saniye seçeyim. Onu da seçeyim madem öyle. H T M L sunum dosyası şeklinde de olabilir. Evet, bir dakika. Presentation files. Evet. Değişiklikleri kaydet. Evet, kaydet ve göster. Arkadaşlar şu an gözüküyor olması lazım sisteminizde. Arkadaşlar gözüküyor mu? Tamam, tamam, tamam. Şimdi bir dakika. Madem öyle bu ders bunu halletmiş olalım arkadaşlar. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir saniyenizi rica ediyorum. Ben demin eseri indirdim çünkü. Bir dakika, o eseri indirdim ben. Eser nerede? Burada. üç yüz otuz iki sayfalık bir eser. Siz bilirsiniz. Siz değiştirmek istediniz. İlla P D F olan bir eser olsun istiyorsunuz madem. Şimdi bir saniye. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Madem P D F heveslisisiniz, size P D F göndereyim. Evet.
Farklı kaydet. Bir saniye. Evet. Kaydet. Evet. Heh, şu an P D F'i kaydettim. Şimdi şunu yapacağım. Şuradan oluştur diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Madem öyle. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet. Evet. Bir dakika. Evet. Ahlakı alayı. Madem öyle, evet aç. O yüklüye dursun. Biz biraz dersimizden yapalım. Sonra tekrar devam edelim arkadaşlar. Tamam. Bulamayız arkadaşlar. Yok piyasada. Benlik bir sorun yok. Vallahi çalışacaksınız biraz artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Niye? Sıktı mı? Ödev teslim tarihini uzatma mümkün değil. Çünkü ben de bir sürü kişinin notunu gireceğim. Onları inceleyip not gireceğim bir de. Evet. Günümüzde A B D genelinde karakter eğitimi, eyaletlerin eğitim birimleri, sivil toplum kuruluşları, okul birlikleri gibi pek çok düzlemde yürütülen geniş bir çalışma alanıdır. Bu alanda faaliyet gösteren köklü ve kapsamlı programlı çalışmaların örnek programlı çalışmalara örnek olarak şu üç programa dikkatinizi çekebiliriz. Character Count isimli bir çalışma, yani karakter sayımı. Öğretmenler ve okullar için e, karakter eğitimi programları, eğitim seminerleri ve uygulama materyalleri hazırlamakla yükümlü bir program. The Graphy projesi, The, The Graphy projesi daha çok örnek şahsiyet ve kahramanlara dayalı olarak karakter eğitimi e, yürütmeyi amaçlamakta, program uygulama materyallerini bu doğrultuda hazırlamaktadır. Değerli arkadaşlar, Graphy projesi. The Character Education Partnership. Karakter eğitimi e, eşliği diyelim, öyle bir e, çalışma. bin dokuz yüz doksan üç yılında farklı görüşlerden eğitimcilerin katılımıyla oluşturulan e, ve bir karakter eğitimi koalisyonudur. Eğitimci Okullar için karakter eğitimi uygulama modelleri geliştirmeyi amaçlayan bir tür koalisyondur arkadaşlar. Bir dakika şu slide şeye bakayım, maile bakayım. Mail hazır mı? Evet, mail hazır. Bir dakika. Evet. Çok da önemli değil. Ahlakı alayı diyelim. Alayı. Evet, gönder. Şimdi bir saniye. Ben şimdi şu an bu eserin size P D F'ini de yolluyorum arkadaşlar. Şu an şu eserin size P D F'ini de yolluyorum. Evet. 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 Dosyayı gönder. Evet. Dosyayı gönder. Kimmiş bakalım? Bir dakika. Ayşe Çoban. Evet. Evet. Ayşe dosya geldi mi? Ayşe. Dosya geldi mi Ayşe Çoban? Tamam. İşte onun üzerinden çalışmalarınızı yapacaksınız. Anladınız mı? Tamam. Evet. Ödev konusu hallolduğuna göre dersime dönebilir miyim müsaadenizle arkadaşlar? Çünkü ödev konusu halloldu. Beş tane slide var hep topu. Onları işleyelim. Dersi öyle bitirelim. Ayşe'ye söyleyin sizinle paylaşsın. WhatsApp'tan Ayşe'ye yolladım dosyayı. Tamam mı? Character Education Partnership adlı çalışma arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan üç yılında farklı görüşlerden eğitimcilerin bir karakter eğitimi koalisyonu oluşturmalarıdır. Eğitimci okullar için karakter eğitimi uygulama modelleri geliştirmeyi amaçlamaktadır. Eğitimcilere, öğrencilere, ailelere, topluma karakter eğitimine yönelik program hazırlama, danışmanlığı, materyal arzı, konferans eğitim programları ve seminerler yoluyla farkındalığı araştırmaya çalışan bir tür programdır bu da arkadaşlar.
İngiltere'de öğrencilerin duygusal ve davranışsal becerilerini geliştirmek ve okullarda disiplin sorunlarını çözmek amacıyla bin dokuz yüz doksan yedi yılında kişisel sosyal sağlık eğitimi, kişisel sosyal ve sağlık eğitimi yani Personal Social and Health Education programı yürürlüğe girmiştir. Bu program çerçevesinde okullarda gönüllü uygulamalar yapılmakta ve ders konuları ile kişisel sosyal ve sağlık eğitimi kapsamında vurgulanması istenen değer tema arasında ilişkiler kurulmaktadır. Temelde öğrencilerin ahlaki gelişimini sağlamayı amaçlayan program, vatandaşlık eğitimi, din eğitimi, okul atmosferinin geliştirilmesi, okul meclisi, e, uygulamaları, toplu dua ve müfredat üstü etkinliklerle bütünleşik bir şekilde bunu gerçekleştirmeye çalışan, çalışan bir programdır. Evet. Avustralya'da iki binli yıllarda değerler eğitimini ulusal eğitimin temel amaçları doğrultusunda sistemli bir şekilde modelleştirip okullarda uygulamaya çalışan bir başka ülkedir. Ülkede bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yayınlanan Ulusal Eğitim Hedefleri çerçevesinde iki bin üç yılında Değerler Eğitimi Çalışma Programı başlatılmış ve iki bin beş yılında ise Avustralya okulları için Değerler Eğitimi Çerçevesi yayınlanmıştır. Bu çerçeve program umursama, merhamet, elinden gelenin en iyisini yapma, adil davranma, özgürlük, dürüstlük, doğruluk, içtenlik, samimiyet, saygı, sorumluluk, anlayış, hoşgörü ve kapsayıcılığı Avustralya okullarının gelişmesi beklenen ortak değerleri olarak belirlemiş ve bu çalışmalar iki bin altı ve iki bin sekiz yıllarında yürütülen Değerler Eğitimi Okul Projeleri En İyi Örnekler programları ile uygulamaya geçirilmiş olup tecrübe ve materyal paylaşımları sağlanmıştır demiş. Evet. Japonya geleneksel olarak Şintoizm, Budizm ve Konfüçyanizm dinlerinin şekillendirdiği değerler sistemine sahip bir toplumdur. Bu iç inanç sahip oldukları doğaya, atalara saygı, zihinsel ruhsal denge, ailenin önemi ve hayırseverlik gibi geleneksel Japon eğitiminin ahlaki boyutunu desteklemişlerdir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise, peki şöyle söyleyeyim o halde, bir dakika, neyse devam edelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Amerikan etkisiyle şekillenen eğitim sisteminde ahlak eğitimi, bireysel gelişim, sosyal sorumluluk ve demokratik toplum düşünceleriyle birlikte yeniden ele alınmaya başlanmış. Bu çerçevede bin dokuz yüz elli sekiz yılından itibaren okutulan ve halen okul müfredatı müfredatı içinde yaklaşık yüzde üç nokta üç ağırlığa sahip olan ahlak eğitimi, Moral Education dersi, dört ana tema çerçevesinde toplumda yetmişten fazla değer ve tutumu öğrencilere kazandırmayı amaçlayan bir derse dönüştürülmüş. Bu dört tane tema şunlardır: kendini önemseme, kendine saygı duyma, başkalarıyla ilişkiler, doğaüstü ile ilişkiler, grup ve toplum ile ilişkiler. Bu dersin dışında Japon eğitim sistemi, Japon dili, sosyal çalışmalar, fen, müzik, sağlık ve beden eğitimi, yabancı dil dersleri aracılığıyla bu derslerin konu ettikleri, konu etkinlikleriyle bütünleştirilerek ahlak eğitimi gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Dersler dışında sınıf etkinlikleri, öğrenci konseyleri, kulüp faaliyetleri, kutlama programları, araştırma çalışmaları, sportif ve kültürel faaliyetler, saha gezileri, sosyal hizmet uygulamaları gibi müfredat çalışmaları da ahlak eğitiminde kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Evet, son olarak ne söyleyebiliriz konuyla ilgili? Burada özetle vermeye çalıştığımız ülkelerin dışında pek çok ülke kendi dinamikleri üzerinde kurduğu ahlak ve değerler eğitimi kendine has bir şekilde sürdürmektedir. Meselenin değişmez özü ahlak ve değerler eğitimine her coğrafyada giderek artan ortamda duyulan ihtiyaçtır. Bu ihtiyaçların karşılanış biçimi ise ülkelere göre değişmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Biliyorum kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz ama size kazandıracak bir şey bu. Kaybettirecek bir şey değil. Tamam mı? Oldu mu? Orada mısınız? otuz bir kişi orada, kimse karşılık vermiyor ya. Tamam. Bakın o kitabın içindekiler kısmını bile karıştırsanız size çok şey katabilecek bir kitap. Tamam mı? Heh, tamam. Evet. Tamam, hadi bakalım. Erkeklere de haber verin ama. Tamam mı? O dosyayı erkeklere de gönderin. Tamam mı? Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Önceki ödevi yapanlara e, onu da göz önünde bulundurup e, bir ek puan daha veririz, olur biter, yapacak bir şey yok yani. Ya da şöyle yapalım. Önceki ödevinizi final sınavınızda düşük alırsanız ona ekleyelim. Tamam mı? Düşük alırsanız ama. Alırsanız. Tamam mı? Tamam. Hı, tamam. Tamam. Size de hayırlı iftarlar gençler. Çıkmak zorundayım. Bugün bir beş dakika erken sizden rica ediyorum. beş dakika da değil. Bakın yirmi yedi dakika otuz dokuz saniye falan olmuş. Ee, bir iki üç dakika sizden erken çıkmak rica ediyorum. Çünkü işlerim var. Gitmem gerekiyor. Tamam mı gençler? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tamam, sizden de gençler. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın. Sizden de.